Pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka. Yallah maziye yallah, yola çıktık bismillah. Gayesi Allah olan, yolda kalmaz iznillah. Oy maşallah maşallah, yarenlere maşallah. Aşk ehliyle hasbihal, nasip olur inşallah. Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka. Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka. Yallah maziye yallah, yola çıktık bismillah. Gayesi Allah olan, yolda kalmaz iznillah. Oy maşallah maşallah, yarenlere maşallah. Aşk ehliyle hasbihal, nasip olur inşallah. Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim.
Ben aşka.
Selamünaleyküm mümin kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Gününüz güzel geçsin inşallah. Like atıp yorum yapmayı unutmayın mümin kardeşlerim.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Sizlerle birlikte kumar oynuyoruz. Yukarıda gördüğünüz padişah4.com. Abi giriyorsun oraya. Orada sizlere tam tamına 10.000 lira bıraktım. Tek yapmanız gereken orada iki tane site var. O iki siteye girip kaydınızı tamamlayıp paranızı alıyorsunuz. Çoğu arkadaş bilir. Yeni site, yeni açıldı bu site bu arada. Yeni açıldığı için RTP oranları çok yüksek. Girin bir şansınızı deneyin derim. Zaten iki tane site var orada. 5-5 10.000 lira tertemiz para. Bir şansınızı deneyin. Evet chat, hangi oyuna girelim? Balıkçı Hasan'a girelim abi demiş. Girelim. İlk başta Balıkçı Hasan'la başlayalım. Abi neredesin? Neredesin derken <laughs> Ankara'da yaşıyorum. Ankara'dan katılıyorum aranıza. Yarışmaya Ankara'dan katılıyorum yani. Abi ismin. İsmimin ne olduğu belli. Padişah abi. Yeni katılan arkadaşlarım için tekrar çok güzel bir hatırlatma. Padişah4.com abi. Padişah4.com'a giriyorsun. Size orada tam tamına 10.000 lira bekliyor. Tek yapman gereken padişah4.com'dan girip iki siteye üye olup paranızı almak. Benim katıldığımda 5-5 10.000 veriyorlardı. Bir tane kardeşimiz chat'e bir şey yazmış. 5-5 10.000 veriyorlardı. Şu an sistemi değişmiş mi bilmiyorum. Ama dediğim gibi abi yeni açılan bir site. Yeni açılan siteleri bilirsiniz. RTP oranı aşırı iyi. Bir önceki canlı yayınlarımı falan kesin izleyenler bilir zaten. Biz 2000 TL ile 70.000 lira aldık. Bu bir sizden gelen serisidir. Kardeşimiz Slogan ise 9000 lira para yatırmış. Farm yaparken aldığım ödeme bakar mısın abi demiş. Yukarıda padişah4.com arama çubuğunu yazıyorsun. Orada iki tane site var. RTP oranları çok iyi bir site. Gir abi şansını dene derim. Bakalım kardeşimiz, abonemiz kaç para almış Slogan Base'ten izliyoruz. Bu arada gençler tekrar güzel bir hatırlatma. Padişah4.com orada taptaze yeni iki tane site var. Gelip bir şansınızı deneyin bence. Şu an çok iyi. Kullanıcılar çok memnun. Çok iyi site. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ben de dünkü yayınımda 301 milyar para aldım. Hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. Bir şansınızı deneyin derim. Padişah4.com abi. Giriyorsun, iki tane site var.
9 buradan almış. <coughs> Güzel. Bu arada şöyle bir etkinliği de vardı slogan bahisin. 1000 lira yatır, 4000 lirada slogan bahis versin. Yani 1000 lira yatırıyorsun, 4000 lirada slogan bahis veriyordu. Hala o etkinliği devam ediyor mu bilmiyorum. Devam etmese bile iyi site abi. Kullanıcıların hepsi memnun. Şiddetle girin abi, deneyin şansınıza. Mavi geliyor herhalde burada. Gelmedi. Güzel. Of, çarpan çok iyi ya. Çarpanı aşırı iyi. 18 buradan almış. <clears throat> Kardeşim, karşı karşıya gelmeyelim diye maske takıyorum. 72, 74 buradan almış. 5K buradan almış. Beyler hepinizin ismini okuyamıyorum, kusura bakmayın. Böyle kazanç videolarınızı Telegram kanalımdan bana iletebilirsiniz. Padişah4.com'da Telegram kanalım da var. Her gün etkinlik, kod paylaşımı yapılıyor. Gir bir şansını dene. Padişah4.com baba. Bu arada takipçimiz çok iyi para almış abi. 9000 liraya 100.000 lira almış. <clears throat> 100 var mı? Buraya çarpan var bir çarpanı. Çok iyi lan. 100'ü de geçti. Çok iyisin. Çok iyisin. Slogan bahis farkıyla kardeşimiz 9000 lirada bakalım kaç para almış. Çok iyi. Oha, bırak artık yeter, takla kes. 77, 70, 80, 84, 71 milyar buradan almış. Temiz para kardeşim. Çok güzel ödeme almışsın. 2-2 başladı yine dedi. Baktı önünü kesemeyecek, bari 2x 2x atayım. Güle güle harca kardeşim, 183 milyar para çok iyi para. Biz 2000 TL ile 70 bin lira aldık. 2000 TL ile 70 bin lira aldık. Abi bundan sonra şakaraşa girer miyiz? Gireriz, deneriz. Bir şu balıkçıdan alalım. Yeni katılan arkadaşlarım için tekrar çok güzel bir hatırlatma. Çok iyi ödeme aldık bu arada. Tekrar çok güzel bir hatırlatma. Abi yukarıda gördüm padişah4.com. Padişah4.com'a giriyorsun. Orada iki tane site seni karşılıyor. İki site yeni açılan site. RTP oranları inanılmaz iyi. Giriyorsun abi slogana. Kaydını tamamlıyorsun, 5000 alıyorsun. Turboya giriyorsun. Kaydını tamamlıyorsun, 5000 alıyorsun. Biz şu an sloganda oynuyoruz. RTP oranları inanılmaz. Bir ay içinde neredeyse 600 bin liraya yakın para çektim slogandan.
Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Girin kaydınızı tamamlayın. 5 5 10 bin liranızı alın baba. Yeni katılan arkadaşlarım için tekrar çok güzel bir hatırlatma. Padişah4.com. Orada iki tane site var baba sizlere. Geliyorsun padişah4.com'a, alıyorsun parayı, bakıyorsun keyfine. Bu oyun bizi götürecek Balıkçı Hasan diyen arkadaşımız. İşte beyler çoğu insan da bilir. Çok çektik para buradan, <laughs> vermiyor şu an bize herhalde. Ama yakalayacağız, sıkıntı yok. Wild Fest deneyelim. Ya da dur, Sugar demişti arkadaşım. Sugar deneyelim ilk başta. Hoş geldiniz beyler. Yayına yeni katılan arkadaşlar için çok güzel, çok iyi hatırlatma. Yukarıda padişah4.com arama motoruna padişah4.com yazıyorsun. Orada seni iki tane site karşılıyor. RTP oranları çok yüksek. Hemen kaydını tamamla. 5-5-10 bin liranı al baba. Çevrim şartı falan yoktu. Sugar Rush gireceğiz dedik. Hoş geldin Ahmet. Abi ismimi okur musun? İsim okumuyorum canım. Şimdi senin ismini okuyacağım. Birden fazla kanalda yayın yapıyorum şu an. Senin ismini okuyacağım. Diğeri abi benim ismimi okumadın diyecek. Buna gerek yok. Oğlum neye girdik lan biz? Evet beyler, yeni gelen arkadaşlar için tekrar çok güzel bir hatırlatma. Abi padişah4.com'a giriyorsun. Orada seni iki tane site karşılıyor. Abi giriyorsun, ikisine de kayıt oluyorsun. 5-5-10 bin lira tertemiz paranı alıyorsun. Bunun yanı sıra sitenin ikisi de yeni açıldı. RTP oranları inanılmaz iyi. İnanılmaz beyler. Giriyorsun abi. 1000 kaybettin üzülme. 2000 kaybettin üzülme. 3000 kaybettin üzülme. Kumarcıların hepsi bilir ki o son param var ya abi, o son param. O son parada verdiklerinin hepsini çıkartıyorsun. RTP oranları inanılmaz iyi beyler. Girin bir şansınızı deneyin derim ben. Abi bundan sonra Sweet oynar mısın? Bundan sonra Sweet oynarız. Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Yeni gelen arkadaşlarım için yukarıda padişah4.com var. Padişah4.com'a giriyorsun. Orada sizlere iki tane site karşılıyor. O iki siteye kaydını tamamlıyorsun. 5-5-10 bin liranı alıyorsun. Tertemiz para. Yeni açılan bir site. RTP oranları inanılmaz yüksek. Abi ben kaydımı tamamladım. Şu an oyundayım. Seni arkadan izliyorum. <laughs> Güzelmiş. <laughs> Güle güle harca kardeşim.
Evet arkadaşlar, yeni katılan arkadaşlarım için tekrar güzel bir hatırlatma. Padişah4.com. Mutlaka padişah4.com'a gir. Orada iki tane site var. Abiniz coştu. Padişahınız coştu. Orada iki tane site var. Kaydını tamamlıyorsun. Zınk 5 5 10 bin liranı alıyorsun. Burası çok güzel bu arada. Lollipop büyük gelseydi çok güzel olurdu. Oğlum çok güzel ekrandı ya. Lan geçenki gibi olmaz mı ya? 200 bin lira tekte. Yeni katılan arkadaşlarım için tekrar çok güzel bir hatırlatma. Yukarıda padişah4.com gördüğünüz site. Arama motorunuza padişah4.com. iPhone kullanıcıları Safari için bazen sorun yaratabiliyor. Eğer Safari'de ulaşamazsanız Chrome'da, Chrome'da ulaşamazsanız Safari'de deneyin. Oy güzel. Padişah4.com kazandırıyor abi. İki sitenin RTP oranı çok çok iyi. Bir de buraya uzatırsa şampiyonuz. Uzat lan burayı. Ah be. Güzel olur. Padişah4.com. Giriyorsun abi. Kaydını tamamlıyorsun. Orada padişahınızdan 5 5 10 bin lira abi. 10 bin liraya alıyorsun. Bakıyorsun keyfine. Ve en son şöyle bir promosyonu vardı, unutmayın. Ben bu siteye ilk kayıt olduğumda 1000 lira yatır, 4000 lira da bizden etkinliği vardı. 1000 lira yatırıyorsun, 4000'de slogan bahis sana veriyordu. Bir gir, bir bak, kontrol et. O etkinlikten de kesinlikle ve kesinlikle yararlan abi. 1000'e 4000'e. 1000 yatırıyorsun, 4000 TL çevrim şarjı nakit veriyorlar. Abi çevrimi yok mu? Cano benim girdiğimde, şimdi yeni açıldı ama ben ilk açıldığında girdim bu siteye. Benim o zaman çevrim şartı yoktu. Bir gir dene şansın oğlum, ne olacak amına koyayım. Bir kaydını tamamla. Zaten her yere kayıtlısındır. Gir kaydını tamamla. Yeni katılan arkadaşlar için tekrar güzel bir hatırlatma. Padişah4.com abi. Orada sizi tam tamına 10.000 lira bekliyor. Tek yapmanız gereken padişah4.com'a girip oradaki iki siteye kayıt olmak. Kardeşlerim, arkadaşlarım, katılın, katılın, like, yorum.